Geçen hafta kar yağmadan bir kasa topladım.
Kasım ayı geldi abi.
Abi on ikinciye kadar veriyor bu çilek. Bak şimdi gidelim bir gör. Bak eriklere bak, ağaçlarda tek tük kalmış bak içerilerinde.
Evet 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 var.
Bak tek tük kalmış. Hep buna bak. Şunlar hep erik ağacı bak şu yaşa. Bak şunlar pezik. Turşu koymak için. Bak şunları yeni haşladım kiraz. Hep yeni kiraz bak bunlar bak. Şunu ayı geldi kırdı. İki dalını bir kiraz vardı şunda. Bak.
Buraya mı ayı saldırdı?
He he. O at dallarını kırdı bak. Kopardım at.
Allah Allah. Gördün mü ayıyı?
Abi kamera var ya bak.
Hmm.
Kameralar var. Dört tarafı çekiyor. Ayı koskoca adam gibi. Şu kirazda bir kiraz olayı var ya. Allah. Ahali kapat bu sene diktim bunu. Bu da aşım bitmedi. Bunu şey ettim. Bak şunlar top pancarı. Böyle güzel. Bak şu kiraz var ya. Nasıl oluyor bir görsen. Gördüğün zaman inanacaksın. Görmeden inanmazsın zaten. Şurada bir sarımsağım olur. En az yüz elli kilo. Çileğe bak bak. Dün topladı uşaklar geldi yine ormancılar da. Yaptım bir yesen dersin ki ben başka bir şey yemem dersin.
Oy.
Şurayı görüyor musun bak. Öyle bak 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 bak. Ha böyle tam şuraya kadar bak.
Çevirmişsin evet.
Çevirmedim. Sade ha böyle iri erik var. Yüz kök diktim. Eri erik. İri kuşburnu. Bunlar aşılı Vali Bey'den aldım bunu ben. Gümüşhane Valisi'nden aldım zamanında.
Biliyor musun seninle aynı muhabbeti yaptığım böyle hayır bahçesi yapan Isparta'da bir abiyi ziyaret ettim yeni.
Evet.
Türkiye turundan geldim ben. Motosikletle Türkiye'yi geziyorum. Karış karış.
Oo.
seksen bir vilayet, yurt dışı da dahil Rusya'ya kadar.
Hı hı.
Yeni geldim. üç milyon kişi izlemiş yaklaşık İbrahim amcanın bahçesini. Şu an senin anlattığın da aynı usule geldi. Hani gelen yesin dedin ya, aynı usule geldi.
Ne diyor ya? <laughs> Hı. Ha şunu söyleyeyim. Bak Allah riyadan korusun. Ben riyayı sevmiyorum. Şunların hiç, ha bunlara ben bir sürü para veriyorum temizletmeye. Niye biliyorum? Ya gelen daha bak jandarmalar geliyor. Bizim komutanlar geliyor, ormancı geliyor, kaymakam bey geliyor.
Ormancı geliyor.
Topluyorlar, yiyip gidiyorlar.
Ha.
Öyle arkadaşlarım var ki bak şu ot şeyden gelme. Şimdi bunu çayırı bütün bundan ekeceğim. Tohum yaptım. Kemre getirip böyle hep şu anda yeş, böyle yeşil olacak her taraf. Ben yeşili çok seviyorum. Ya böyle yeşil, güzellik.
Yeşillik güzel.
Bak şurası kuşburnu tarlası bak. Yeni diktim burayı. Burası yüz kök olacak. Abla bak şurada sağ bak çilek toplayayım bak. Oy. Bak sen şu çileğe bak. Şuraya bak ne çilekler var. İşte ama ne oldu biliyor musun? Bak Allah ne kadar çiçeği var bak. Al ye al ye. Bir kıyıdan ye hiç bakma. Bak şu çileğe bak. Aa, toprak olmuştu gibi bak. Bak şu çileğe bak bak.
Hmm.
Şundan güzelliğe bak. Gelecek sene bu yeni dikildi yalnız. Bunu söyleyeyim sana. Bunu yeni diktik. Tamam mı? Bu şimdi böyle. Gelecek sene bunu bir gör paldır gibi olacak.
Evet.
Şimdi koyun gübresi koyacağım buna. Bak şurada çilek. Gel bak.
Sen bayağı çilek ekmişsin hocam.
Bak şura. Bu çilek neyi biliyor musun? İki ay sürüyor bu. İki ay sonra ta olmuyor. Ha bak şurası var ya. Bak tarla bak. Ama nasıl oluyor biliyor musun? Bunu bu kadar tatlı olmuyor ama şunu yutamazsın. Tattan yutamazsın bak.
Abo.
He, bak şu çilek. Bunu var ya. Sen zamanında geleceksin. Ana şu kuş bunları toplamadan geleceksin. Ha bile kıpkırmızı. Maymun etini yapıyorsun. Bak.
Ne zaman diyorsun tam olarak? Ağustos sonu mu?
Ağustos ayına gel. Bura Şöyle bir ay önce hep duruyordu bunlar. Topladık, maymenet yaptık. Ben şey, he tabii.
Hmm, Eylül'ün başı.
Bak şuralar patates. Bak şurada top pancarları vardır. Çok güzel. Şöyle, haydi böyle çıkalım istersek.
Patates tarlan da var değil mi?
Patates tarlamda var. İki ton oluyor. Topluyor bunu. Uşaklara, komşulara veriyorum. Ben yemiyorum. Ben patates yemiyorum. Bak şu kiraz var ya, inanın şundan iri oluyor. Şu kiraz var ya, ha bundan iri oluyor. Görsen dersin ki böyle kiraz olmaz dersin.
Bunu Tokat'tan mı getirmiştin kirazı?
Evet, çok az.
Amasya'dan aldın mı kiraz?
Gümüş şeyden aldım, Erzincan'dan aldım.
Erzincan.
Buradan da geldi bak. Bu lahana bunlar, marul, soğan. Bak şu lahanaya bak. Böyle ben şimdi buraya keserim, komşulara dağıtırım. Herkesin hakkı var burada. Herkesin, herkesin. Bak çok bak şu lahanaya bak. Bak şunda top lahana. Yeni duruyor. Bu sene yaz çok sıcak oldu bak. Bak dürmüş bak bak bak. Bak dürmüş bak. Görüyor musun? Bak dürmüş bunlar. Şunlar o şey kirazlar. İri kirazlar bak şöyle. Bende çok kiraz var. Çok gerçekten.
Sen biraz kiraza önem vermişsin abi.
Ya herkes yesin bak. Kirazı ha burayı açladım. Ay bak. Aha bir tuttu bak. Ah. Çok seviyorum. Tutmuş görüyor musun?
Evet.
He. O bak. Bak şu ha bu lahanayı hiç kesmiyorum. Her yaylaya ben ayda iki üç sefer gelirim. Her geldim buradan keser. Lahana çorbası yaparım. Çok lezzetli oluyor. Bak şu marul mesela kar olmadığı müddetçe her zaman sökme. Maydanozun burada. Marulun burada. Buraya aşağı. Sana bir erik vereyim diye bak. Ay Allah. Ama işte ne oldu biliyor musun? Mübarek. Şu erik var ya. Al bir tane ye tadımlık. Şu al bir de sen al.
Bu nasıl erikmiş?
Ha buradan kapı. Bu erik nasıl bileyim? Ha böyle yıkılıyor böyle. Ama mevsimi bitti. <laughs> Kimdi?
Kasım ayına girdik abi. Hemen hemen de.
seksen kök diktim şu çevreye. Böyle kamyon işi olacak. Komşu gelecek, toplayıp alıp gidecek.
Evet.
Hı hı. Bak pancara bak. Şunu ya şey olarak bu bir merak meselesi, anlıyor musun?
Amca yazmış Isparta'da.
He.
Tabela asmış bahçeye.
He.
Ye, toplama. Senden gelen, senden sonra gelen de bulsun, unutma.
Ben ne yazdım biliyor musun? Ben ne yazdım biliyor musun? Aşağıya arıyorlar beni. Hocam biz üzüm toplayacağız. Benim bir kokulu üzümüm var. Şöyle T yaptım.
He.
Buradan git tadı şu evine kadar üzüm. Ya toplama da seyredelim dersin. O kadar güzel. <laughs> Abi başın güzel. Başın üzerinde.
Maşallah maşallah.
Arıyorlar hoca üzüm yiyeceğiz. Bir şartla yiyeceğiz. Ne? beş kilodan fazla alma yok. Niye hoca? Gelene de bırakın canım.
Herkese kalsın, herkese kalsın.
Ben de aynı öyle diyorum.
Evet.
beş kilo alın, geline bırakın. Şimdi Zekeriya'ya gidiyor, komşuya gidiyor. Hoca fazla toplayamıyor. Bir sepet topluyor, bir kasa topluyor. Tamam.
Yeter. Yeter, Allah bereket versin, yeter.
Geride de bırak. Geriyi Müslümanı da bırak.
Tabii.
Ya öyle öyle olacak yani. Ben çok seviyorum böyle vermeyi, böyle yedirmeyi çok seven bir insanım. Keşke şurada bir gün, iki gün benimle kal. Gelen adamı gör, yenilen şeyi gör. Bak hep toparladım. Şurada bir mesele var bak.
Şuraya bir şey yaptım. Şura şimdi kamelya olacak. Sökülecek.
Evet.
Şöyle yükselteceğim. Bak çingüs hep geldi. Ağaçları geldi. Zaman yetmedi. Bunu kamelya yapacağım. Şuraya bir villa yapacağım. Şurada bir yer var bak. üç dört tane semaver vardır. Sıcak su var. Ak hemen çayını diyeyim, kahve. Hep burada dolapta burada. Ha hala orada duruyor. Hiç almam bunu. Ha gelen demler içer bak masalarda gelir oturuyor. Şurada bir fırın var.
Hı hı.
on beş bin liraya yaptım on sene önce. Abi burada bir lahmacun yapıyorsun. Benim ayaklarımı bağlasın sen gel seyret filmi. <laughs> Ne güzel oluyor.